Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Batman Arkham Origins'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şeyin neyin kimin neyini ne diyorduk lan biz? Ha şey, Penguin'in silah satıcısını bulmaya çalışıyorduk. Bakalım kimmiş, öğreneceğiz hepsini. Hepsi birazdan burada. Böyle mi gidiyorum? Buraya mı gidiyorum? Sheldon Park'a geldik ama. O Sheldon Park esprisini yapmıştım değil mi geçen videoda? Evet yapmıştım, o yüzden uzatmayayım en iyisi. Aman tanrım, öleceğim, öleceğim. Neyse ölmedim, tamam. Ay şuradan şuralara atlayamıyor muyum ya? Bak oraya atlayabiliyorsun. Allah Allah ya Batman, yani tuhafsın sen de. Şu. Al. Şey dolana dolana gideceğim ama başka da yol bulamadım ki. Ah. Batman ne yapıyorsun? Batman, what are you doing? Batman, stop. Ay. Hoppa. Siz kötü müsünüz? Aa, kötü müsünüz? Kötüyseniz döveceğim. Tamam, kötü müsünüz? Abi bu kötü olmayan bir adamın damda ne işi olabilir ki? Hoppa. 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 Şunu şöyle yapayım. İşte şu combo olayına. Of, kafa attım vallahi. Ve biter. Bu adamları ne için dövdüğüm hakkında yani bir şey sormayın bana. Aa, level up. Level atladık, bir dakika. Core control reference movement. Bunlar şey, upgrade yok lan burada. Upgrade'ler burada. Auxiliary upgrades. Free flow focus, grapnel acceleration, sonic batarang, sonic shock batarang, shockwave attack. Şuna bakalım bir de. Glide boost. Şuna verelim. Veremedim. Verdim mi yoksa? Verdim herhalde. He, verdim. Bakayım bir deneyeyim. Evet vermişim, tamam. Biraz ya benim için karışık olmuş. Arkham Asylum ve şeydeki City'deki basitti de bunu çözmem biraz zaman alabilir. Haydi lan, ne oluyor?
Abi bir şeyler oldu. Ben anlayamadım. Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Gelmedik sanırım. Bakayım. Şöyle dönsem. Tamam, böyle gideceğim. Ne uğraştırıyorsunuz ya beni? Ay. Ya sevgili sinek, bir siktirip gider misin? Nereden girdiğin hakkında en ufak da bir fikrim yok zaten. Buralarda kötü adam mı var? Yok, tamam. Allah Allah, derdim ne ki benim? Heh. Kötü adam. Ulan yine buraya mı geldik? Şu girişi nerede buranın? Ah ah ah.
Looks like I'm the first one here. I need to find a spot where I can stake this place out unnoticed.
Lan nereye gidiyorsun? Aa, ara video girdi. Ha, bir ara videomuz da eksikti.
Penguin. Not a dime changes hands in this city he can't tell you about. If anyone knows where Black Mask and his assassins are, it's him. But Penguin's hard to find. His men are doing a deal here. I'll make them talk.
Ya buluruz ya. Takma.
Guys!
Loose lips.
So, little boys, what do you want for Christmas?
Loose lips derken bu kim?
Oh, wait, I already know.
Ha, silah. Evet yani.
Now let's see if you've been naughty or...
Nice.
Oh, nice.
Sanırım nice. Baya nice'lar. Öyle parlayan bir şeyin hani naughty olması biraz zor. Kötü, yaramaz olması.
Punk in the Santa hat must be in charge.
Punk in the Santa Hat. Loose Lips'ten daha iyi bir isim.
Where's the rest? Whoa, whoa, easy, Tiger.
Loose Lips. Pardon.
What do you think
Drop attack. Yahoo!
Some fly-by-night operation?
Let's see him then. I didn't come all the way down here for just one gun.
Yes.
Hadi lan.
I can beat up anybody!
Hadi lan. Silah mı kullanacağım pezevenk? B Y B Y. Bak kombom yine gitti. Allah belanızı versin sizin. Aa! Kombom gitti. Bak bak kardeşim, güzel kardeşim, canım kardeşim, bak kombomu götürme. Bak bak çok ayıp ediyorsunuz. Ben sizin paranızı alıp gitsem güzel olur mu? Combo da benim için para demek. Lanet olsun size.
Çok sinirlendim. Bak indir o ayağı, indir hacı dayı. Bak oğlum anca ayak kaldırıyorsunuz. Bak sen de bir dur, şunu bir döveyim. Bak kardeşim, güzel kardeşim. Bir dur lan. Bir laf anlatmaya çalışıyorum. Sen gel be. Öldün mü artık?
Okay.
Konuş. Uf, koltuğa oturttum valla. Ne getaway lan, konuş. Ne yaptın lan? Ha.
Where's the Penguin?
Harbiden penguen nerede? Antarktika'da deme vallahi, o iğrenç espriyi ben yapacağım.
Where is he?
Antarktika'da deme. Vallahi ağzına sıçarım.
Damn.
Öldü mü?
Wake up.
Ha, ölmemiş. Ben diyecektim Batman birini öldürdü. Oha. Bayılmış sadece, iyi. O dem deyince hastir.
Time to talk.
Hı.
Where's Cobblepot?
Evet konuş artık ya kardeşim.
If you insist.
Ha ha. Of. Of. Acı lan Batman. Ulan Bruce ne acımasızsın ya.
Please, stop. Stop!
He he, biraz önce niye konuşmuyordun?
Too late. I already have what I need.
Hadi lan. Pezevenk. Of. Anam anam anam.
You're freaking crazy!
Evet manyağım, zoruna mı gitti?
If I can read this SIM card, I may be able to locate Penguin.
Deliye bak ya. Aa, sim kart yaşasın.
Alfred, I'm getting interference on my comm systems. Is that on your side?
No, sir, I'm seeing it as well. It's from the nearby GCR tower.
Eh.
It's the same signal jamming the Batwing's auto-nav systems. I've highlighted the tower on your map.
I'll need to stop that signal before I can track down the Penguin.
Ay bir bok da okunmuyor ki canım.
I need any unassigned unit for special assignment. Stand by.
Suç. Suç işleniyor. Bu tarafta. Biraz daha bu tarafta. Burada herhalde. Burada bir yerde artık.
My buddy showed me how to break into ATMs. Let's see if I can remember.
Lan nasıl giriş yapacağım be? Ya Arkham City'de buralar kırıktı hep, ne güzel.
Christmas is money!
Aa, suç yapıldı mı, işlendi mi yani, anlamadım ben.
Yeah, we all gotta pitch in to buy weapons from the Penguin.
Şimdi nereye gideceğiz? Ya buradan girebiliyormuşum. Ya.
Crap. I forgot.
Selam beyler. Şey.
Not looking good for you, freak!
Freak senin babandır. Bak kardeşim, güzel kardeşim. Sen bir dur.
Bir dur dur. Allah'ın belası. Ne? Ne? Tamam. Lan. Aa, sinirleniyorum ama bak ha. Bak. Kardeşim, güzel kardeşim, beni sinirlendirmek istemezsin. Vallahi Marvel evreninde geçer Hulk olurum, deli etme beni. Aa. Benim sinirli halimi görmek istemezsiniz. Tamam sakin. Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Haritadan bakmak lazım. Buradan buraya mı? Tamam, oraya gideriz.
Karma for all the people you ripped off. Must have been that kid.
Ya C verdi.
That was so weird about him. Hope you weren't carrying too much.
Bak yine sinirlendim.
Credit cards and get a driver's license. Man.
Hoppa. Noel kanka.
Right now. But don't you think it's weird? We've never seen this guy or heard his voice. Nothing but text from an unlisted number.
Hoppa. Duvarların arasından böyle manyak gibi geçtiğime bakmayın beyler.
Did you ever give him your bank account number?
Ay.
I sure as hell didn't.
Ay anam anam.
So how was he wiring us our money? You know what your problem is? You gotta stop looking a gift horse in the mouth.
Nerede lan? Ya abi ne konuştunuz? Hepinizi döveceğim ha şimdi. Aa, bir oyun oynatmıyorsunuz ha. Ben de manyak gibi öyle etrafa yumruk sallıyorum. Oh acıdı. Hadi lan.
I can't believe this.
Bak kardeşim. Güzel kardeşim. Canım kardeşim. Bak kardeşim diyorum. Ne kadar kötü olsanız bile kardeşim diyorum.
Somebody do something!
Hadi lan. Onu suçlu olmadan önce düşünecektiniz. Biri gelsin bir şey yapsın. Allah Allah. İyi olsaydınız korurdum. Gittiniz yok Cobblepot yok bilmem ne. Hani 3 oyundur kardeşim. 3 oyundur hala mı ders almadınız? Anlamıyorum ki sizi. Bak işte en gıcık olduğum şey. Birini döverken ne gelip arkamdan vuruyorsun ulan? Bak yine. Al ulan.
Well, look who just showed up. Have you really decided to try and take me on?
Heh ne?
Get to it then.
Yo, ben sadece yolda geçen manyakları dövmeye başladım da.
I'm looking forward to watching you fail.
Acaba doğru yere mi gel? Aa, doğru yere gelmişim. Hı. Aa. Kapı kilitli. Oldu mu şimdi güzel kardeşim?
Explosive gel bir pipiye yaramaz. Şuradan girmiyor. Şunu atmayı denesem. Ah, o da girmiyor. Ama girmesi lazım. <laughs> Nasıl girebilirim ki buraya? Etrafı iyice kontrol etmem lazım. Ben bir dedektifim ve manyakça yeteneklerimi kullanmaktan çekinmem. Anam. Anam. Evet anam. Allah Allah. Buraya nasıl buraya girmem lazım. Bir dakika. Ha, ha. Ya illa dibine mi girmem lazımdı? Al. Bakar mısın? İlla dibine. Yani aynı şeyi ben de denedim. Ah, acıdı bu.
Not so easy when you've got to use your brains instead of your fists.
Ha, şuradan lan, ben de o deliklerin arasından geçirmeye çalışıyorum.
Typical. I mean, why apply cognitive resources to a problem when you can just throw crap at it?
Hoppa. Değil mi yani ya hiç. Neyse şuradan girelim. Aa, vallahi oldu. İşe yaradı. Ben de şuradan gireyim bari o zaman. Ulan Batman yine her şeyi... Of! Yine her şeyi bana yaptırıyorsun ha.
You know, if you'd asked nicely, I'd have opened it for you.
Ya he he açardın he he. He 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 he. Hepiniz aynısınız. Hep öyle keep out.
Congratulations are in order.
Ha.
Maybe you're not as stupid as I've been led to believe.
Ne?
Why are you doing this, Enigma?
Evet, niye yapıyorsun?
Direct. I like it.
Baş parmaklarımı oynatıyorum sinirden.
So, Gotham's sullied.
Neden yapıyorsun Enigma?
It's filled with brutes who control this city through violence and intimidation.
You didn't answer my question.
Evet, soruya cevap ver.
Because you didn't let me finish! <clears throat> I want to get rid of them, Batman, to improve Gotham's intellectual and moral standing.
Tamam, sakin ol aga ya. Bu ne sinir? Aa. Senin öfke kontrol şeyi yani onu yapman lazım, hani öfke kontrolü falan vardır ya.
But I'm not a thug like you. My approach is a bit more refined.
What you're doing is no different than stealing. There's nothing refined about it.
Ya.
<laughs> Your response is as predictable as it is banal.
Banal mı?
Goodbye.
Üf, kezban gibi. Banal ne ya Allah'ım. Hayattan tiksindim şu an. Banal dedi ya. Üf ya, resmen sikmek istedi ya. Neyse. <laughs> Ay 15-15 dakikalık bölümlerle böyle devam edeceğiz herhalde. Oyunda yine kaydedildiğine göre videoyu burada bitirebilirim. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.